Ya sadaka falan verirken diyor e, mesela hurmadan, buğdaydan falan özellikle böyle çürük çarık e, kalitesiz şeyleri sadaka vermeyin. فَلَسْتُ بِآخِذِي اِلَّا اَنْ تُغْمِضُوا فِيهِ. Kendiniz alır mısınız size verilse diyor. Kendin almayacağını başkasına verme. Ancak gözünü yumarsın da mecbur olursan alırsın. Bu vermeyin demek demek bu haram manasına değil. Ama burada mekruh manasındadır. Her yasaklık haram olmaz. İkinci neymiş? Yasak. Üçüncü ve büşra, müjde ayetleri. Kur'an-ı Kerim dolu. Değil mi? İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. Evet. Lehum cennâtün ne'îm, nimetlerle dolu cennetler falan. Müjde ayetleri çok var. Ve inzârin. Allah peygambere karşı gelenlere korkutmalar var. Büyük uyarılar var. Efendim ve beşşirillezîne keferû bi'azâbin elîm. Kafirleri can yakıcı azapla korkut. Birçok ayette tehdit var. Ve darb-ı mesel. Misaller var, darb-ı meseller var. Mesela meselüllezîne ettehadû min dûnillâhi evliyâe kemeselil ankebûti ittehadet beyte. Allah'ı bırakıp başka ilah tutanların durumu ne gibidir? Ev yapmış örümceğin hali gibidir. En zayıf ev kimin evidir? Örümceğin evidir. Yani Allah'tan gayrına tutunan örümceğin ağına tutuldu. Ne fayda edebilir? Burada misal var. Ve i'dâdi ni'amin, nimetlerin sayılması var Kur'an-ı Kerim'de. Birçok ayetlerde Rabbim nimetlerini sayıyor değil mi? Göklerdekileri sinemize ver, yerlerdekileri sinemize ver. Efendim güneşi, ayı, yıldızı hep sayıyor. Bunlar nimetleri saymak. Kaç oldu şimdi? Oldu mu yedi? He? Niye ya beş oldu? Mübarek adam. Dur bakalım şimdi. Emir, nehi, müjde, korkutma, darb-ı mesel, efendim, misaller, darb-ı mesel, nimetlerin sayılması, ne etti? Altı mı? Evet. Harun Ulupınar. Çıktı mı arkadaş? Annesi kapıda bekliyormuş. Buradaysa baksın. Harun Ulupınar. Evet. Şimdi burada ne oldu hakikaten? Bir şey var. Şeyin birini ikiye mi taksim etti acaba? Emir var, nehi var, müjde var, uyarı var, darb-ı mesel var, nimetlerin sayılması var. Evet.
Ve ateynâke, biz sana verdik. Nebe'el Kur'an-ı Azim, Kur'an-ı Azimüşşan'ın büyük haberini verdik. Ha bir de ne var? Evet. Kıssalar var. Kıssalar, Musa Aleyhisselam'ın başına gelenler, Nuh Aleyhisselam başına gelenler, o da onu da burayla ifade etmiş ilerisinde. Kıssalar var. Yani e, bu Kur'an-ı Kerim'in kıssaları yedi bölümün yedincisini teşkil ediyor. Anladınız mı? Bulduk mu yediyi? Emirler var, yasaklar var, müjdeler var, korkutmalar var, darb-ı meseller var, nimet sayımları var, bir de kıssalar var. Buna işaret ediyor. Ve kıyle denilmiştir, sümmiyet Ümmül Kur'an, Kur'an'ın aslı olan Fatiha isimlendirildi Mesaniye. Niye Mesani denildi? Mesani tekrar edilen demek. Yennâ tüsennâ. Çünkü Fatiha tekrar ediliyor. Fî külli rak'atin, namazın her rekatında tekrar edilen tek sure hangisidir? Fatiha. Onun için Mesani denilmiştir. Zaten e, yedi ayettir. Ve kıyle denilmiştir. Belillâhu istesnâhâ. Allah bütün ayetler arasından Fatiha'yı seçti kime? Li Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz için seçti ve dekaraha e, ne yaptı? Stok gibi sakladı. Evet. Ve iki tane şey var okunması. Deharaha da oluyor ve deharaha da oluyor. Ha ve zeharaha. Bir şeyde zehara Z ile okuyacağız. Zeharaha onu azık gibi sakladı. Ya da ve deharaha onu stokladı, sakladı. Lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için dûnel enbiya. Hiçbir peygambere vermeden onu sakladı. Bu kadar peygamberler geldi, kitaplar indi. Fatiha hiçbirine verildi mi? Yok. Bizim ümmete kadar Fatiha geldi mi dünyaya? Yok. Biz ne kadar bahtiyarız ya. Sahih Müslim'de ve Nesai'de geçen bir hadis vardır. Hakim de rivayet ediyor ve sahih diyor. İbn Abbas Efendimiz radıyallahu anh anlatıyor. Cebrail aleyhisselam Resulullah'ın yanında sallallahu aleyhi ve sellem oturuyordu. O anda bir yukarı taraftan bir ses geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırdı. Cebrail aleyhisselam dedi ki Hâdâ melekun nezele ilel ard lem yenzil kattu illel yevm. Bu gürültü dedi bir melek indi, onun sesidir. Bu melek senin yanına geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önüne oturdu. Bu melek dünyaya ilk olarak indi. Daha bugünden önce hiç inmemiş. Melek geldi oturdu.
Selam verdi Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ne dedi? Ebşir binurayni utitehuma lem yu'tehuma nebiyyun kablek. Sana iki nur getirdim. İki nur müjde olsun. İki nurun müjdesini getirdim. O iki nur sade sana verildi. Senden önce hiçbir peygambere verilmedi. O da nedir? Fatihatül Kitab. Birisi kitabın başı Fatihası ve Gavatim Suretil Bakara. Bir de Bakara suresinin sonu Amener Resulü. Bu ikisi senden önce hiçbir peygambere verilmemiştir. Bu iki nur sana müjde olsun. Sahabeden birine ne buyurdu? Camideydiler, oturuyordular. Mescitten çıkmadan evvel sana Kur'an'daki en büyük sureyi öğreteceğim dedi. Hemen orada söylemedi ona. Mescitten çıkmadan evvel. Ondan sonra da biri geldi, bir şey dedi, biri geldi. Görüşüldü, konuşuldu falan, zaman geçti. Bir zaman sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam mescitten çıkarken o sahabe hakkını aradı sahabi. Dedi ya Resulallah, bana dedi bir şey demiştin ya mescitten çıkmadan Kur'an'daki en büyük sure öğreteceğim. Buyurur musun dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yesev'ul methani el Kur'an'ul azimülleti utituhu, en büyük sure bana verilen her rekatta tekrarlanan yedi ayeti kerime, yani Fatiha-i Şerif. Ondan büyük sure yoktu. Ahirette çıkacak bu meseleler. Bir ölmüş adama bir Fatiha versen daha makbule geçer, yoksa bir gökdelen mi? Yahut jip mi? Ne yapacak? Bayramda Avrupa seyahati çıktı. Bedava. <laughs> Ne yapacak ona? Ne yapacak? Ölmüşe ne fayda var? Sanki sağlama da fayda yok ki. Bu ölenlerin hepsi neyi tercih ederler? Aman bize bir Fatiha. Niye? E gök yer dolusu sevap var. Kabirler nur doluyor. Ve sümmiyel Kur'anu mesaniye. Peki bazı görüşlere göre mesani o tekrar edilen Kur'an'ın tamamına deniyordu. Demin söyledim ya, birkaç görüş var. Bir rivayet Fatiha, bir rivayet de Kur'an'ın tamamı mesanidir. Evet, çünkü başka ayette de var. Allahu nezzele ehsenel hadisi kitaben muteşabihen mesani. Zümer suresi. Allah diyor haberlerin en güzelini indirdi Kur'an'ı. Bir kitaptır ki ayetleri birbirine benzer. Yani doğrulukta, sağlamlıkta. O kitap mesanidir. O ayette de Kur'an'ın tamamına mesani diyor. Mesani nereden geliyor? Efendim, e, cemi olarak Tekrarlanan manasına gelen efendim mesna kelimesinin cemisi olarak zikrediliyor. Mesna yani tekrar edilen manasındadır. Mesani tekrar edilenler. Cemi yani çoğul oluyor. Kur'an-ı Kerim'in tümü mesani oluyor. O da ne itibarladır? Efendim. Yeennel kısasa, çünkü kıssalar, Kur'an-ı Kerim'de kıssalar tüfenna fi, çok tekrar ediliyor. Mesela Musa Aleyhisselam'ın kıssası kaç yerde var? Nuh Aleyhisselam'ın kıssası kaç yerde var değil mi? Hep Kur'an-ı Kerim'de bakarsın bir surede bir... Sen diyorsun ki hoca ne, ben ne bileyim senin nereden okuduğunu. Musa Aleyhisselam'ı anlatıyorsun. Ben her zaman bir yerden zannediyorum. Halbuki Musa Aleyhisselam kıssası birkaç yerde var. Onlar birbirini tamamlar. Evet. Mesnat kelimesinin cemisi de olabiliyor. Mesela mesnanın da cemisi olabiliyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de emirler, yasaklar tekrarlanıyor. Namaz emri ne kadar var? Zekat emri ne kadar var? Allah Resulüne itaat emri ne kadar var? Vaatler, vaitler, müjdeler, tehditler, o iman edip ameli salih kırk beş ayet bulmuştuk. Ee, tehditler, kafirlerin, fasıkların azapları tekrar tekrar tekrar. Vakile denilmiştir ki, bu denilmiştir ki deyince öyle koca karı lafı değil ha. Bu denilmiştir ki, denilmiştir ki diyor, kıyle kıyle. Sen de zannetme ki efendim bizim sokaktan biri dedi köyden. Bunun sahibi kim? İmam Cafer-i Sadık radıyallahu anh. Bu e nereden geliyor? O şerhte görüyorum ben. Elimde onun şerhleri var. Metinde demiyor. İmam Cafer-i Sadık, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunu kıymetli büyüğümüz. O bir mana vermiş. Es-seb'ul metani, tekrarlanan yedi. Çünkü tekrarlanan yedi diyor. Ayet de demiyor, sure de demiyor. Bak orada dikkat edelim şimdi. Kur'an itibarı ise sureler oluyor. İlk yedi sure itibarı sureler oluyor. Fatiha ise ayet oluyor. Ama ayet de olmayabilir. Biz sana tekrarlanan yedi verdik. Yedi verdik deyince oradaki manalar bol. Manaların hiçbiri birbirine zıt değil. E vermedi mi? Öbür yedi sureyi de vermedi mi? Bütün Kur'an'da vermedi mi? Yedi ayet Fatiha'da vermedi mi? E tamam yani bir zıtlık yok ki. Ne olduğunun tespiti hakkında rivayetler var. Huve, o da nedir? Yani mana veriyor. İnna muhakkak biz ekremnâke. Habibim sana ikram ettik. Bi seb'i keramat. Yedi ikram yaptık sana.
Değerli şey. Birincisi el-huda. Sana biz ne verdik? Hidayet verdik. Hidayet Allah'tan başka kimse doğru yolu bulduramaz. Ve inneke le'alâ huden müstakîm. Habibim sen gerçekten dost doğru hidayet üzeresin diyor Kur'an-ı Kerim'de, değil mi? Hidayet verdik sana. Yasin'de de ne diyor? İnneke leminel murselîn alâ sıratın müstakîm. Dost doğru yol üzere gönderilenlerdensin. Hidayet son derece mükemmel bir hidayet. Hiç Resulullah'ta sallallahu aleyhi ve sellem dalaletten, yanlışlıktan bir eser olur mu? Asla. Kafasından bir şey söyler mi? O düşün. Bir meselede hadis varken daha orada akıl efendim yürütülür mü? Hadis varsa anla ki hidayet var. O Hayri Kırbaçoğlu mudur nedir? Geçen de o çıkmış. O da bir alem. Yani akıl diyor, akıl işte aklı diyor öne almak lazım. Akla uygun olmasına bakmak lazım diyor. İşte şudur budur diyor. Akılın bu işte hiç yeri yok. Akıl zaten anlamaya yarar. Tespite yaramaz. Ve nübüvvetü ve nübüvveti de diyebiliriz. Peygamberlik verdik sana. Hem peygamberlik var içinde hem de risalet var. Risalet elçilik. Resullük elçilik. Nebilik haber vermek. Peygamberlik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem Resullerin sonudur hem nebilerin sonuncusudur. Resulullah'tan sonra sallallahu aleyhi ve sellem Resul gelecek mi? Nebi gelecek mi? Gelmeyecek. Ama bu Evren Ezoğlu var bir tane atlatmış. Onun adamları ne diyorlar? Hep sakallı sakallı adamlar ya. M P L diye bir kanal var. Nur T V'ydi. Şimdi M P L olmuş. M P L. Devamlı sakallılar çıkıyor. Tasavvuf, tasavvuf, mürşit lazım falan. Millet